Bugün merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego yapacağız. Hadi başlayalım. Ben önceden bunu biraz yapmıştım. Dün video uzun sürmesin diye bunu şimdi biz tamamlamaya çalışacağız. Hatta tamamlayabiliriz arkadaşlar. Yani o böyle bir tane figür çıkıyor. Kendimiz yapıyoruz bunu da. Bakın. Böyle takabiliyoruz. Arkadaşlar. Şimdi buraya takacağım. <laughs> Yamuk oldu. Şöyle. Bakın böyle. Ama bu daha bitmediği için kötü duruyor. Bakın burada bir konsol var. Şurada minik. Ha. Şimdi başlayalım. Şimdi ne malzeme gerekiyormuş? Şuradan şöyle. Görünmüyor arkadaşlar ama biz böyle yapalım. Ben hangi sayfada olduğunu şu an gösteriyorum. Buradaki, buradaki. Şimdi bir tane şundan lazım arkadaşlar. Bakın şundan. Bir tane de şuradan mı alıyoruz, ona bakacağım. 3 ve 4. Paketler aç diyordu. Ben açtım. Şimdi bunun şeyine bakacağım. Burada bunları böyle takın diyor. Bakın arkadaşlar böyle takacağız. Taktım arkadaşlar. Bakın şöyle kat kat. Kat bildiğiniz böyle. Şimdi bunun şey yapın diyor. Şundan alın diyor. Sonra bakın şu parça. Sonra buraya takın diyor. Bu değilmiş arkadaşlar, bu mu? Buymuş arkadaşlar. Bakın. Böyle. Şimdi bizim stickerlarımız var. Yani yapıştırmalarımız. Onu da göstermedim. Bu kadar çok var. Çok uzun sürecek. 95, 90, 100 sayfa falan bu arkadaşlar. O yüzden bu kadar çok sticker var. Şimdi burada kaç tane alacakmışız? 7'den. 7 nerede? Bakın burada 7.
7 bakın burada. 7 burada. Ay. 7 burada. Bizim de 7 bu. Takın diyor oraya taktığım şeyi. Aa, bakayım nasıl takacakmışız arkadaşlar. Evet böyle. Yanlış takmışım arkadaşlar. <clears throat> 7 o değil mi arkadaşlar ya? Evet bu. Acaba malzemeyi mi yanlış aldım? Durun bir. Arkadaşlar. Malzemeyi yanlış almışım. Şimdi doğru malzemeyi takıyoruz. Heh, doğru malzeme bu. Taktık. Ve çok güzel taktım arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi bunu buraya takıyoruz. 10 yaş üzeri aldım, o yüzden zor. Ben 8 yaşındayım arkadaşlar. 8 yaşındayım. 2 yaş fark var. Ben bakın böyle yaptım. Bir de bunun uzunu takacağız. Uzun şu arkadaşlar. Bundan bahsediyor, uzun olan. Bunu şuraya takacakmışız. Ana taktım. Çok oldu. Arkadaşlar. Abi bu arada videoyu beğenmediyseniz abone atın, bir de like atın. Like atın. Yorumlara 100.000 like gelsin deyin. Sonra ben bir tane daha Lego alırsam videosunu çekerim arkadaşlar. Bunu çıkartmamız lazım, yanlış almışız. Ah, arkadaşlar çıkmıyor. Dur. Ben çatal gir. Ha, çıktı arkadaşlar. Şimdi şuraya takıyoruz. Bu doğruymuş. Bunu takalım. Bu yanlış. Doğrusu galiba şu arkadaşlar. Bu bakayım değilmiş. Acaba doğrusu hangisi? Ben bunlardan aldım. Aa. Acaba doğrusu hangisi ya? Arkadaşlar bulamıyorum. Dur. Ha, arkadaşlar buldum. Buldum. Buna bakayım.
Arkadaşlar yine hangisi olabilir ya? Bakayım bu mu? Bu olması lazım çünkü. Evet bu. Aynen bu. Taktım. Bakın böyle. Şimdi sticker'ı yapıştıracağız. Bir saniye. Kaçıncıymış? 20. 20 nerede? Burada. Ah, işte. Ana 23 çıkarttım. Dur. 23 takayım arkadaşlar. Geleceğim. Taktım. Şimdi 20'yi çıkartacağım. Arkadaşlar buldum. Boss. Arkadaşlar boss yazıyor. Bakın 20'de boss. Burada boss. Şimdi alalım şunu. Niye bilmiyorum ama şuradan arkadaşlar takacağım. Şimdi arkadaşlar bunu düzgün mü takmışım bakacağım. Evet, çok güzel olmuş. Doğru taktım. Bakın şöyle sayfayı çeviriyorum. Yavaş yavaş yapacağım arkadaşlar. Sonra zor oluyor. Bunu şuraya takacakmışız. Anam şu kırıldı. Taktım. Tamam. Yani çok güzel oldu. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Şimdi bunu yapacağız. Şunu. Ben sanki bunun malzemesini görmüştüm ama nerede acaba? Heh, burada arkadaşlar. Şimdi sticker'ı çok uzağa koymuşum. Sticker lazım galiba. Dur bir bakayım.
Arkadaşlar sticker lazım değilmiş. Şunu kenara koyuyoruz. Bu en sonmuş. Şimdi ilk önce şundan lazım. Bakalım var yok. Yokmuş. Şunlardan. Şu ve şu. Arkadaşlar evet. Galiba bu. Aynen bu. Bakın arkadaşlar. Şunlar. Üst üste takın diyor. Takalım. Tak tak arkadaşlar. Böyle. Karga ağzı gibi oldu. <laughs> Şimdi üstüne şunu takacakmışız. Bu neymiş? Evet bu. Bakayım nereye gitti. Şuraya. Şimdi şundan takacağız arkadaşlar. Şu büyük kazan gibi bir şey bu. <laughs> Bundan taktık. Şimdi tekli takacağız. Tekli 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 tekli. Tekli var mı? Evet bu. Buymuş. Dördüncü kaleme bunu takacakmışız. Şuraya tekli. <coughs> Takalım arkadaşlar. Taktık. Böyle olunca böyle bir görünüşü var. Daha şunu takacağız. 16 yapıştırmacı. 16 yapıştırma. Şunu şuraya köşeye koyuyorum. 16 yapıştırmacı şunun içine koyacağız. Böyle şu içine koyacağız. Kaçıncıymış? 16. yapıştırma. 16. Şurada gördüm. 16. yapıştırmayı. Bakın 16. elimde şu an. O malzeme nerede? Şuradaymış. Ha.
Evet arkadaşlar, oldu, yaptık. Ne yazıyor bakalım? Jack Nizant. Jack Nizant yazıyor. Şimdi bunu ne çakacakmışız, takacakmışız şuraya. Taktım arkadaşlar, bakın. Şöyle. Böyle. Böyle gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir şey takacakmışız. Kayık bir şey. Şu galiba. Evet bu. Evet arkadaşlar, taktım. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Bunu nereye takacakmışız? O sarı yere. Bakın sarı yere takıyorum. Bakayım altında boşluk var mı arkadaşlar? Yeterli. Bakayım nasıl takmış. O böyle takmış arkadaşlar. Biz de böyle takıyoruz. Evet işte taktık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi böyle taktık. Şimdi arkadaşlar şundan diğer aynı tarafı yapacakmışız. Şimdi onu buraya takalım. Şimdi takalım. Bakalım bunların eşyası var mı? Evet varmış. Gördüm şimdi. Görmedim ya. Şimdi şu parçayı arkadaşlar hala kullanamadık. Bir diğer vardı bir tane. Onu kullandık. Onu kullanamadık. Şimdi bunu buraya takacakmışız. Çakalım direkt buraya çakalım. Çekiç gibi çakalım arkadaşlar şimdi. Koyuyoruz. Evet çaktık arkadaşlar. Şimdi bunu alta koyuyoruz. Alta koyuyoruz ve Alta koyuyoruz ve videomuzu burada bitiriyoruz. Eğer beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın. Merak etmeyin, bu serinin devamı gelecek. Eğer 100 bin like gelirse bu serinin bir tane daha bunun Supra'sını yapacağım arkadaşlar. Supra, Toyota Supra'sını yapacağım. Ve görüşürüz. Geronimo.